Yapış en sağlam ipe, ölüm vardır unutma. Kulağı olsun küpe, ölüm vardır unutma. Kendini durma uyar, deme daha vakit var. Kabre girme günahkar, ölüm vardır unutma. Ne kadar kötülük yaparsan yap, ne kadar iyilik yaparsan yap, bir gün bu dünyanın da sonu gelecek. Her sabah doğduğu güneşi akşamı bulamayabilirsin. Her akşamı bulduğunda yarın sabahı bulamayabilirsin. Hani akşam oluyor ya, akşama doğru evimize gittiğimizde, akşam yemeği yedikten sonra başımızı yastığa koyup da sabahı bir daha görememe garantimiz var. Her an ölüm ensemizde, her an ölüm etrafımızda. Nefse, şeytana sakın kanma. Hazır ol, oyalanma. Eceli uzak sanma. Ölüm vardır, unutma. Oysa bizler ölümü uzakta görüyoruz sanki. Sanki ölüm bize hiç uğramayacakmış gibi, sanki biz hiç ölmeyecekmişiz gibi deli dolu anlar yaşayıp yalanlar söylüyoruz, iftiralar atıyoruz. Allahu Teala bizim yaptığımız her şeyi görmüyor mu sanıyorsun? Dedik ya, kötüye olma yoldaş, nefsin ile et savaş, çıkan engelleri aş, ölüm vardır unutma. Ölüm vardır unutma. Bu zamanda trafik kazalarını görmüyor muyuz? Gözümüzün önünde vücudu paramparça olanları hiç mi görmedik? Savaşlar, ihanetler, çekememezlikler, kıskançlıklar, toprak alma hırsıyla öldürmeler hiç şahit olmadık mı? Ve çalışanı hak sever, kendini hizmete ver, arama zaman ve yer, ölüm vardır, unutma, ölüm vardır.
Ölüm evinin etrafına yaklaştığında kim bilir, belki seni alacak, belki de en sevdiğin, kıyamadığın veya onu bir an bile göremeyip de hasretiyle yandığın bir baban olabilir, annen olabilir, kardeşin olabilir. Ölüm her an yanımızdadır, her dakika hayatımızdadır. Oysa bir güne bir gün ölümden bahsedilmez. Ölümden hiç nasihatler söylenilmez. Ölüm konusu açıldığı zaman aman sus, psikolojim bozulacak. Aman sus be, şimdi bunun vakti miydi? Aman sus, bizim eğlencemizi kaçıracaksın diyerek ağzını kapatanlar var. Malın ile övünme, pişman olup dövünme, sağlığına hiç güvenme. Ölüm vardır, unutma. Ölüm vardır, unutma.